Dikkat edin. İşte bu alan sorunlu. Bak ondan sonra yazmaya başlıyor. Ama bak buran gittik kesiliyor. Evet. Mesela bu köşelerde sorun yok. Güzel bir şekilde çalışıyor. Burası sorunlu. Bakın. Bakın. Burası sorunlu alan. Bir daha yapalım. Tekrardan açalım tam o alanı. Bakın şu alanı nasıl yazıyor. Bakın o alanı atlıyor. Evet ama buralarda sorun yok. Baktığınız, gördüğünüz gibi köşelerde bakın yine aynı yerde bak bu alan çalışmıyor.